Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mala Anlatır Gibi PoE kanalından Süleyman. Bugün sizlere Ascendancy puanlarınızı alırken götünüzü kurtaracak çok önemli bilgilerle karşınızdayım. Video biraz uzun olabilir çünkü size tüm katın önemli anlarını tek tek göstereceğim ve bu katları yaparken neler almanız gerek trade sitesini açıp bizzat göstereceğim, işte itemin özellikleri vesaire. Size sadece şu anlık ilk iki katı uygulamalı olarak yapacağım. Zaten diğerlerinde de mantık aynı şekilde işliyor. Malı anlatır gibi anlatacağız işte amına koyayım. Bunu da anlamazsanız siktir olup gidin. Bundan baba Ascendancy anlatımı görebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Sik kırıkları. Neyse, yine bak hafif gerdiniz beni. Daha videoya başlamadan. Hemen başlıyorum. Ufaktan daha anlatacak çok şey var. Şimdi önceki Ascendancy videosunda bahsetmiştim. Bunları almanın, yani e, sınıf puanlarını almanın iki yolu var. Biri ultimatum yapacaksınız. Diğeri ise Djinn Barya maplerine girip e, katları tamamlayacaksınız. Ya ultimatumda ya da burada. Ultimatum farklı bir videonun konusu. Bunu e, şu an anlatmıyorum. Djinn Barya'yı anlatacağım. Djinn Barya bu görevden düşüyor. Görevden muhtemelen düşmüştür size. Deponuzda falandır. Salak gibi bilmediğiniz için tutuyorsunuzdur. E, alacaksınız bunu. Desert Map'e geleceksiniz. Act ikide, tamam mı? Act ikiye geldiğinizde e, Click to Travel Trial of Sekhemas diyor bak, tamam mı? Buraya tıklıyorsunuz. Sizi e, bir yere götürüyor işte. Şurada kapı açılıyor, tamam mı? Burası sizi Trial of Sekhemas'a götürüyor. Basacaksınız, gideceksiniz. Artık Trial of Sekhemas'dasınız. Bunu aldınız. Tamam mı? Gidiyorsunuz. Geldiniz. E, Relic Altar var burada. Relic Altar'a tıkladınız. Bunu koydunuz, tamam mı? Bunu koyduktan sonra size böyle bir boşluk açılıyor. Ben şu an diğer class'ımda e, yaptığım için full hepsi açık. Sizde muhtemelen iki satır falan olacak. E, bunlara bizim e, koymamız gereken bazı özellikler var. Sizin işinizi çok kolaylaştıracak. Bunlar da şunlar. Honor Resistance ve Increased Maximum Honor. Bu iki özelliğin kesinlikle olması gerekiyor. Bunlar olmazsa olmaz. Bunlar ne işe yarıyor? Honor Resistance. Sizin bu aşağıda az sonra içeri girdiğimizde göreceksiniz. Honor barınızın e, dayanıklılığını arttırıyor. Yani size birisi mesela canavarlardan bir tanesi buldu, vurdu. E, oradaki on can gidiyorsa bunu taktığınızda bir canınız gidecek gibi düşünün. Ya da yüz gidiyorsa on gidecek gibi. Ya da işte buradaki oranlara göre değişiyor. Elinizden geldiği kadar bu oranları arttırın. Honor Resistance onun daha az vurmasını sağlıyor yani canavarların size. Increased Maximum Honor'da buradaki sizin barınızın e, miktarını arttırıyor. Mesela buradaki barın miktarı sizin Energy Shield ve Life'ınızın e, toplamı kadar oluyor. Eğer buraya yüzde yirmi bir Increased Maximum Honor koyarsanız o zaman e, bu mesela ne kadar şu an sekiz yüz dokuz yüz civarı. dokuz yüzün yüzde yirmisi kaç? Artı on ekliyorsunuz her seferinde. Mesela buraya yirmi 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 koyarsanız bu stackleniyor. Bir ton e, honor oluyor. Bu da sizin daha çok dayanıklı olmanızı sağlıyor.
Sizin için gittim baktım. Ee, ilk başta size siktir boktan bir tane şundan Urn Relic verecek. Ee, ne hangi özellik geleceği belli değil. Ee, altı tane boşluk açık olacak, tamam mı? Buraya gidin. Ya üç tane Urn Relic koyun, tamam mı? Ee, yine özellikleri Honor Resist ve e, Maximum Honor olacak. Bende burada Life falan var. Bunları takmayın çünkü e, sike avuçlayabilirsiniz. Bunlar olmasın, Life falan. Size direkt Resist olsun, Maximum Honor olsun, tamam mı? Ya bu şekilde koyun işte. Ya da gidin iki tane e, Seal koyun, tamam mı? Yanına da bir tane Urn Relic koyun. Ya da şundan üçlü gidin iki tane e, ondan alın, üst üste koyun. Halledin. Bakın bunları almanız lazım. Çünkü sizi çok rahatlatacak. Az sonra göstereceğim. Ucuz zaten bunlar. E, üç beş x falandır tanesi. Gidin dilenin, arkadaşlarınızdan borç isteyin, bilmem bir şey yapın. Alın bunları, göreceksiniz etkisini. Hemen şimdi siteye geçip size nasıl bunları arama yapacağınızı göstereceğim. Siteyi açtım arkadaşlar. Şimdi size bir Urn Relic arayalım. Şimdi diyeceksiniz ki Urn Relic ne amına koyayım? Bu kardeşim Urn Relic. Bak şunlar, gördün mü bak Urn Relic yazıyor. Bunlar Urn Relic'tir şu şekildekiler. Bunlar Seal Relic'tir. iki tane yataylı. Ee, üç tane yataylı da Tapestry Relic'tir. Tamam, biz dikey olan Urn Relic arayalım. üç tane bunlar arayalım. Farz et ki. Urn Relic, tamam mı? Geldik. Bizim arayacağımız özellikler neydi? Ee, bunlar değil bak. Bunlar değil. Sizi bak denedim. Gidip bunları sakın yazmayın. Biz Honor Resistance, tamam mı? Honor Resistance. To Honor Resistance. Bak gidip özürlülük yapıp To Maximum Honor Resistance almayın, tamam mı? Aldım bunu. Diğeri neydi? Ee, Increased Maximum Honor, tamam mı? Increased Maximum Honor. Hemen yazalım. Şu şekilde. İlk başta e, onluları arayalım. Ne kadarmış bakalım fiyatı. Bak bir eksi altmış. Oğlum niye gidip daha fazlasını almıyorsun? Daha fazlası senin için daha iyi olur. Mesela on iki on iki arayalım. Bak bu da bir, bir exalt. En yükseği hangisi ise onu alın. Sizi gerçekten çok rahatlatacak. Gidin alın mesela. Bir exalt oğlum. Git al yani. Senin rezilliğini çektiğine değmez. Aldın diyelim ki üç tane ya da ne bileyim Seal Relic aldın. Yine aynı, aynı değerler zaten. Gideceksin Seal Relic'i de alacaksın. Yine bir exalt. Git al. Tamam mı? iki exalt. Bunları alabilirsin. Git ya da işte Tapestry Relic ne istiyorsan. Ama bu özelliklerin olabildiğince yüksek ve bu özelliklerin olsun. Oyuna geçtik tekrar. Ben şimdi seçtim kendime göre yüksek değerli olanları koydum. Ee, şimdi ardından confirm diyoruz, tamam mı? Artık başladı. Ee, buradan içeri giriyoruz. Bir kapı açılıyor bize. Girdik. Girdik içeri arkadaşlar. Şimdi beni böyle bir odaya attı. Bu da oda çeşitlerinden bir tanesi. Bu Escape Trial diye geçiyor. Escape Trial yazar oda çeşidinde. Eğer buna tıkladığınız anda geri sayım başlar ve geri sayım e, bitene kadar bir sonraki Death Crystal'a tıklamanız lazım ki o süre artsın ya da bu içerideki canavarları keserek arttırabilirsiniz ama çok az canavar olduğu için sizi sıkıntıya sokar. Hemen başlıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın tıklıyorum ilerliyorum, tıklıyorum ilerliyorum. Hiç durmanıza gerek yok. Siz burada durmayın sakın. Direkt tıklayın ilerleyin. Bak tıkladığım anda zaten süre artıyor. Bu odayı bu şekilde tamamlayacaksınız. Koşa koşa geldik arkadaşlar. E, bitirdik sonuncuyu da. İlk oda açıldı. Gördüğünüz gibi kapılar açıldı. İçeri giriyoruz. Burada ilk odanın ödülü olarak her zaman bunu vermiyor. E, Sacred Water Fountain bizim şansımıza bu geldi. Bu nedir? Bu da e, buradaki para birimi gibi düşünebilirsiniz. İleride e, satın alacağımız şeylerde göstereceğim zaten. E, bunları burada aldığımız şeyi orada kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi yüz altmış üç bize verdi. Şimdi diğer kısma geçiyoruz. Geldik arkadaşlar. Buradaki Trial Map'e tıkladık. Bize böyle bir harita açtı, tamam mı? İlk odayı tamamladık. İlk odanın çeşidi nedir diye sorarsanız bakın ben size en başta demiştim Escape Trial. Burada da alacağınız ödül yazıyor. Tabi oyun e, bu kadar basit mi? Her hani odada sana ödül mü veriyor? Yarrağımı kafasını veriyor. Vermiyor. E, gördüğünüz gibi burada sizin karakterinizi sikmek için e, düzenlenmiş kumpaslar var. Eğer buraya gidersen diyor ki sana diyor bir tane iyi bir tane de kötü kötü özellik vereceğim. Gideceksin diyor Shrine to Restore Honor. Bir tane shrine çıkaracağım, bir tane işte sunak çıkaracağım diyor. Honor'un azsa onu dolduracaksın. Ama diyor bu kata geçtiğinde diyor monsterların diyor artık diyor hareket hızı, attack speed'i falan diyor belli bir seviyenin altına düşemez. Ve monsterların işte canavarların atak, cast speed'i ve movement speed'i yüzde yirmi beş artar. Yani sikiyor resmen canavarlar. Ee, ardından mesela diğer odaya bakalım. Bu da Gauntlet'miş. Bunları da göstereceğiz zaten oda çeşitlerini geçtikçe. Ee, Monster have yüzde elli increased maximum life. Eğer diyor bu odaya gidersen yüzde elli canavarların canı daha fazla olacak. Ee, buna da gidersen diyor ki e, artık diyor sadece bir sonraki adımı göreceksin. Mesela ben burada bir sonraki adımım bu, ondan sonraki adım bunlar ya. Bunları göremeyeceksin eğer buraya gidersen. Ee, bunların üçünden birini mantıklı olarak seçim yapıp geçeceksin. Mantık bu şekilde ilerliyor burada. Şimdi bana neyi seçeceğim diye sorarsanız burada ben e, monsterlar daha hızlı olsun. Çünkü ben sadece koşuyorum. Çok fazla yakalayacaklarını sanmıyorum. E, bunu seçeceğim. E, bir sonraki adımı görmek istiyorum. Canavarların da daha fazla canı olmasın istiyorum. E, o yüzden e, bunu seçip şu anda ilerliyorum. Tıkladınız. Zaten burada e, merdivenler açıldı. Merdivenden aşağı indiğinizde sizi yeni kata atıyor, tamam mı? Bu kat neydi? Ritüeldi. Ritüel dediği nedir? Ritüel dediğimizde e, buradaki işte sunaklar var, tamam mı? Sunaklardaki canavarları tek tek keseceksiniz. E, canavarlar ölünce şuradaki sunaklar yıkılıyor zaten. Buradaki sunakları arayıp bulup hepsini kesmeniz gerekiyor şu anda. Gördüğünüz gibi e, bu odayı da tamamladık. Bu kadardı. İlk katınki biraz kısa sürüyor. Geldik burada ödül olarak ne vardı? Restore Honor'du. Geldik burada bizden beş tane buranın para biriminden alıyor. Eğer honorumuz azaldıysa bizim honorumuzu bu yükseltiyor. Bu da bu işe yarıyor. Burada gördüğünüz şey.
Size ritüeli da gösterdiğime göre sırada yine bak Escape Trial diyor. Bir önceki adımdaki gibi aynısını yapacağız, tamam mı? Buradan hangi seçimi yapacağız? Bakın bir tanesi lanetli oda. Buraya gitmeyeceğiz. Ee, yukarıdaki Chalice Trial'a gideriz diye. Ben yukarıdan gidiyorum. Hemen gene indik. Ee, hemen başlıyorum. Buraya geçip video uzamasın diye tekrardan başlatacağım. Bu arada arkadaşlar bu kristallara tıkladığınızda bir sonraki ne tarafta onu gösteriyor, gördünüz değil mi? Onu size göstereyim dedim ufaktan. Bakın tekrardan tıklayayım. Böyle bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu katı da tamamladık. Şurada Key düştü. Key'i ben aldım. Trial Map'e geldik. Bizim yolumuz burada. Ee, buradan ilerleyeceğiz. Burada çünkü kötü bir lanetli oda var. Ee, amına koyduğumun odası. Ee, Sacred Water alacağız bu bir sonraki odada. Ondan sonra da bakın boon dediği bu e, katlarda iki çeşit. Biri Affliction bizi siken, bir de boonlar var. Boonlar da bize ekstra buff veren. İşte sizin life'ınızı arttırıyor, honor resist'inizi arttırıyor gibi gibi gibi. Bunu kesin gördüğünüzde almanız lazım ve ücretsiz oluyor. Bakın altta da merchant var. Merchant zararsızdır. Merchant'ta eğer paranız varsa Sacred Water'ınız, gittiğimizde denk gelirse göstereceğim. Orada alışveriş yapabiliyorsunuz. Buradan buff satın alıyorsunuz kendinize. İşte movement speed, attack speed gibi şeyler buradan alabiliyorsunuz. Bu da yararlı bir şey yani. Ya yanında böyle mor şeyler olursa orası muhtemelen sizi sikmek için düzenlenmiş bir odadır. Ben şimdi ilerliyorum. Chalice Trial'ı da size göstereceğim. Oda çeşidi Chalice'se e, böyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Bastığınızda sizi rare canavarlara götürüyor ve bu rare canavarları kestiğinizde e, birinci katta muhtemelen iki tane mi ne vardı? Bunu kestiğinizde e, işte oda tamamlanmış oluyor. Bu odayı da tamamladık. Sacred Water'ımızı hemen aldık. Trial Map'imize geldik. Ardından bunun yerine gittik. Hemen indik. Bu da bak yine aynısı Escape. Ben bunu da bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu çok önemli. Bakın size random bir tane boon verecek. Yani sizin taşşağınıza taşşak katacak arkadaşlar. beş tane buranın para birimine ya beş beş. Sudan ucuz. Bak aldım, bana şurada bir boon gelecek. Gördünüz mü? Active Minor Boons. Benim diyor Restore yüzde altmış üçte honor'unu diyor. Boss room'a girince altmış üç honor yenileyecekmiş benim alttaki barımı. Bu da işte bizi işte siken özelliklerden bir tanesi. Bak buraya bakarsanız sizi kötü etkileyen, buraya bakarsanız iyi etkileyen özellikleri görürsünüz. Geldim hemen Trial Map'e, devam ediyorum. Ee, Bronze Key mi, e, Sacred Water mı? Şimdi burada gördüğünüz gibi bakın. Ee, hemen göstereyim. Buradaki Gauntlet Trial'a gidersen, yani buraya gidersen boku yiyeceksin. Diyor ki e, Reduced Light Radius. Light Radius'ta ekranı karartıyor biraz. Minimap'te kapatıyor bunu. Yani bu direkt bizi sikmeye oynuyor. Buna bakıyoruz. You have no armor. Zaten biz kaç level'ız ki? Eğer siz armor stack oynuyorsanız buraya bakabilirsiniz. Armor'um bak çok yok mesela. Zaten evasion rating'im daha çok. Buradan bakıp sizin almamanız gerekeni buradan seçebilirsiniz. Sizin neyiniz çoksa onu almayın. Çünkü size zarar verecektir.
Ee, eğer bunu alırsak, e, ben yani ben muhtemelen buna gidip önce daha sonra No Armor'u alıp boss'a geçeceğim. Eğer ben bunu alırsam yani boşu boşuna random bir tane bana e, kötü özellik verecek. Bu, bu kötü özelliktense bu daha iyidir deyip alacağız. E, yani bu şekilde. Ben ilerliyorum. Ritüel yine ritüel. Zaten bunu göstermeyeceğim. Gideceğiz. E, ritüele geldik, işte kesiyoruz. Buraya geçtikten sonra size tekrar te- döneceğim. Bir sonraki odaya geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki özellikleri seçiyoruz. Genelde yani bu üç seçeneğin arasında bu daha iyi geliyor bana. Ee, daha iyi görünüyor çünkü zaten armorum yok. Hourglass Trial. Bak buranın oda çeşidi Hourglass Trial'mış. Hemen girdik odadan. Hourglass'ta bir tane işte şu şekilde ee, ne diyeyim kum saati var. Bunu çeviriyorsunuz. Süre sayıyor. Buradaki canavarları kestikçe bu süre azalıyor. Hemen bunu da gösterelim basitçe. Gördüğünüz gibi bu şekilde canavarlar sizin üstünüze geliyor. Siz kestikçe e, süre azalıyor. Yani siz kestikçe değil, dursanız da azalıyor da yani keserseniz daha hızlı bitiyor da. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, süre sona erdi. Bu oda da tamamlandı. Hemen ilerliyoruz. Burada Large Sacred Water veriyor. Bize bayağı water verecek. üç yüz elli verdi gördüğünüz gibi. Artık e, şeydeyiz. İlk katın boss'undayız. İlk katımızı da şimdi boss'u beraber keseceğiz. Evet arkadaşlar, boss'a geldik. Boss bu şekilde. Yani çok yakın durmamaya çalışın. Ya zaten çok vurmayacaktır boss da. Gördüğünüz gibi. Çünkü neden? Resistimsiz var. Evet, bu şekilde. Geldik arkadaşlar. Ee, burada Balbala var. Size e, Merchant'ı söylemiştim ya. Merchant bu şekilde Balbala Advisor geliyor. Purchase Items diyor bakın. Buraya geldiniz. Ee, burada işte size özellikler gösteriyor. Bu özellikleri şuradaki para biriminiz yettiğince alabiliyorsunuz. Şu an mesela bize az özellik gösterdi. Neden bilmiyorum. Yani oldukça buradan satın alabiliyorsunuz. Ardından geldik e, Altar of Ascendancy. Bakın burada bizim ilk klasımızı belirleyeceğimiz yer burası. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın iki çeşit e, sizin klasınızda yer var. Bunları seçeceksiniz. Siz neyi istiyorsanız işte ben şimdi Blood Mage'i seçeceğim. Ardından Ascend butonu var. Bu Ascend butonuna bastığınızda artık Blood Mage oldunuz. Böyle bu şekilde e, karakteriniz havaya kalkıyor falan, işte animasyon oluyor. Geldik, Balbala'nın üzerinde bir e, simge çıktı. Tıklıyoruz. Bu kadardı. İlk şeyimizi aldık. Şimdi ikinci katın başına geçince tekrardan devam edeceğim. Evet arkadaşlar, iki katlı Jimbarya'ya geçiyoruz. İki katlı Jimbarya'nın olması için bu Jimbarya seviyesinin en az kırk beş olması lazım. Ben de kırk beş aldım ki içeri girdiğimde zorlanmayayım. Siz de kırk beş level alırsanız içerideki canavarlar kırk beş level olur ve daha rahat kesersiniz.
Götünüzü sikmezler böylelikle. Evet. Şimdi giriyoruz tekrardan. E, Trial birde yaptığımız gibi. Ben yine ayarladım. Muhtemelen şöyle bir şeydi. Tam hatırlamıyorum. E, şu şekilde ayarlayıp giriyorsunuz işte. Tekrardan confirm dedik. Girdik içeriye. Yine bizi bir tane odada başlatacak. Evet, yine Dead Crystal yani Escape Trial'dan başladı. Ee, burayı geçip tekrardan devam ediyorum. Video uzamasın. Evet arkadaşlar, bu katı da bitirdik. Yine bize Sacred Water verdi. Hemen Trial Map'e geldik. Ee, bir önceki kısımda birinci kattakini keserken anlatmıştım. Ee, burada mesela bir sonraki adımımızı düşünerek, mallık yapmayarak e, ona göre adımımızı atmamız lazım. Mesela buna gidersen diyor ki e, burada diyor Large Sacred Water şeyi var diyor. Fountain'i var işte. E, oradan toplayabilirsin diyor çok miktarda. Ama diyor her e, odaya girişinde sana elli fiziksel hasar veririm. Buna hiç gerek yok. Buraya gidersem de e, senin diyor hiçbir zaman diyor evasion'ın olmayacak diyor. Bunu da geçiyorum. En garanti yol e, yukarıdaki Gauntlet'e gitmek. Hem size e, Gauntlet'i de gösteririm. Önce Ritual, sonra Gauntlet. Şimdi Ritual'a giriyoruz. Ritual'de e, şu sunakları kesiyorduk işte, göstermiştim. Burada, burayı geçtikten sonra tekrardan devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu odamız da bitti. Ardından buraya geldim. Honor'ımızı yeniledik birinci katta yaptığımız gibi. Sonra Trial Map'e geliyoruz. Bir sonraki e, adıma bakıyoruz şimdi. Neyle karşılaşacağız? Ona göre çünkü adım atacağız. E, burada diyor ki Affliction'lar, yani bizim kazanacağımız kötü, bizim götümüzü sikecek özelliklerin ne olduğunu bilemeyeceğiz. Bu bizim için çok kötü bir şey. Sakın ola buraya gitmeyeceğiz yani. İmkansız. Buraya gidersek bizi sikerler. Ne olacağını bilmiyoruz çünkü. Aşağıdakine bakıyoruz. Monster, canavarlar yüzde otuz fazla damage vurur. Yani yapacak bir şey yok. Hem aşağı gidip Hourglass Trial'den e, Sacred Water alırız. Biraz paramız olur ilerisi için. Yani bence bu iyi. Bununla devam edelim. Burası Hourglass'ı göstermiştim. Hourglass'a girelim. E, bir işte kum saati dönüyor. O sürede e, kesmemiz lazım canavarları. Hemen e, burayı da bitirdikten sonra devam ediyorum. Bu kat da bitti. Hemen Sacred Water'ımızı alıyoruz. üç yüz elli yedi tane oldu. Ee, dediğim gibi burada bakın e, Chalice Trial var. Bunu da size göstermiştim zaten. Burayı da hemen geçiyorum. Ee, bunu aktive edip buradaki Rare Monster'ları kesiyoruz. Bu katı da bitirdik arkadaşlar. Bize Bronze Key verdi. Hemen tekrardan devam ediyoruz. Ee, bakın bir sonraki adım, adımımızda neler veriyor bize. Ee, buraya gidip ardından e, yukarı gidip bir tane büyük bir e, Sacred Water alabiliriz. E, bunu yapacağım. Şimdi Escape Trial, tekrardan kaçış, yani e, Dead Crystal'a giriyoruz. Burada e, her birine basa basa gideceğiz işte.
Evet arkadaşlar, bu kat da bitti. Şimdi bu katta Pledge to Kochai diye bir şey geldi bize. Tamam, burada honor yenileme işte e, sunağı gibi bir şey. E, buna tıkladığınızdaki tek fark size offer veriyor. Bu verdiği offerlardan e, mesela monsterlardaki yüzde otuz damage'i bu kaldırıyor ama yerine başka bir seni siken özellik ekliyor. Bu sıkıntı. Ya da gidiyor işte e, sana güzel bir özellik veriyor ama a- aynı zamanda bir tane de kötü özellik veriyor gibi gibi. Bu size kalmış. Yani ben burayı pek tercih etmiyorum. Çok zor durumda kalmadığın, çok şans gerekmediği sürece. Yani bunları tercih etmemekte fayda var. Devam ediyorum. Hemen Trial Map'ten. Burada demiştim, e, Large'a geçeriz. Daha iyi olur. Hemen Large'a geçtik. Çünkü e, bir sonraki adımda bunu anlatacağım. Yine Chalice. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu katı da bitirdim. Hemen devam ediyorum. Sacred Water verdi. Ee, burada şimdi karşımıza iki seçenek var. Birinde diyor ki sen ve senin minyonlarının damage'ini yüzde kırk azaltırım. Yani bir nevi siktir ol git diyor. Ee, diğerinde ise diyor ki sen bir ileride diyor Affliction kazanırsan yanına ben bir tane daha Affliction veririm. Bir de ben sikerim diyor yani üstüne. Ee, yani burada ben yani yüzde kırk damage'imin yok olmasındansa burada şansımı denerim. Belki ileride e, hiç Affliction almayacağım. Hem de Shrine e, kullanarak Honor'ımı yenilerim. Hemen devam ediyorum. İkisinin de room tipi gördüğünüz üzere Hourglass aynısı yani. Gidip kum saatini çevireceğiz. Orada bir dezavantajımız yok. Geldik yine. Buraya geçtikten sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bunu da bitirdim. Hemen Honor'umuzu yenileyelim. Zaten çok gitmiyor o aldığımız şeylerden, e, reliklerden dolayı. Hemen devam ediyoruz. Burada e, boss yerine geldik. Evet, boss fight'ı da gösterelim. Gördüğünüz gibi çok fazla yaklaşmamakta fayda var. Felaket vuruyor çünkü bazen. Evet. Şu an yok oldu. Basit oldu. Ee, buradan e, canavardan Sacred Water düşüyor. Bunu almayı da sakın unutmayın. Söyleyeyim. Evet arkadaşlar, boss'umuzu kestik. Burada Balbala'ya geldik. Balbala'dan şimdi e, satın alacağız beğendiğimiz özellikleri. Gördüğünüz gibi bakın size özellik veriyor. Burada diyor ki monsterların yüzde otuz canı daha az olur. Ya da ne bileyim monster'ın e, movement speed'i, attack speed'i daha yüzde on beş daha az olur. Ya da işte gördüğünüz gibi merchant price. Bu price'lar, buna merchant deniyor. Merchant'ın price'ları yüzde elli daha az olur diyor. Yani iki yüz seksen yerine yüz kırk olacak gibi. Ben buradan monsterların canının daha az olmasını istiyorum. Bir de belki ileride e, merchant'la işimiz olur. Biraz daha bizden az para kessin. Hemen devam ediyorum buradan. E, ikinci kata şu şekilde geçiyoruz. Bakın Test of Will var. Hemen buraya giriyoruz. Sikiş başlasın arkadaşlar.
İkinci katın başına geldik. Evet, devam ediyoruz. Şunu da söyleyeyim. Bir önceki katta yaptığınız, e, affliction'lar, yani kazandığınız affliction'lar veya boon'lar size burada da devam ediyor. Bilginiz olsun. E, burada bakın Merchant var. İleride Merchant, Merchant'la işimiz olur demiştik. E, Chalice'ten devam ediyorum. E, Merchant'a doğru gidelim. Oradan belki güzel bir özellik buluruz. Hemen burayı da geçip geliyorum. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim. İlk katta iki tane, e, rare canavar kesmeniz lazım Chalice'te. E, ikinci kattaysa üç tane kesmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada Bronze Key düşmüştü, aldım. Buradan ben, e, Merchant'a gidecektim ama, e, Merchant'a gitmeyeceğim. Çünkü bir tarafında diyor ki sen diyor Shrine kullanırsan, yani işte, e, bu honor'umuzu yenilediğimiz şey vardı ya, ondan kullanırsan sen diyor minor bir tane random affliction alacaksın. Ben o riske girmek istemiyorum. Diğer tarafta da Enfeeble'la diyor lanetleneceksin diyor. Enfeeble'da se-, benim, e, damage'imi yüzde yirmi otuz oranında, e, azaltıyor. Ben yukarıdan gideceğim. Bu da diyor ki bana, e, bu katın bitiminde, yani bu boss'u kestikten sonra tüm Sacred Water'larını, para birimini kaybedersin diyor. Yani ben zaten bu boss'u kestikten sonra çıkacağım için, e, bana hiçbir kötü etkisi olmayacak. Sadece bir önceki adımda ben almıştım ya, e, bir işte Affliction kazanırsan random bir tane Affliction kazanırsın. Yani iki tane kazanacağım buradan. Bakalım şansımıza ne gelecek. Ben şu an Gauntlet'ten devam ediyorum. Evet arkadaşlar, Gauntlet'e geldik. Gauntlet'te işte, e, burada çeşitli tuzaklar var. Bu tuzaklardan geçerek işte kollar vesaire var. E, buradaki, e, tuzaklara yakalanmadan odanın sonuna gelmeye çalışacaksınız. Ben karşılaştıkça açacağım tekrardan. Böyle bir tuzağımız var arkadaşlar. Bundan işte böyle zıplayarak geçebilirsiniz. Bunlara dokunmamanız gerek. Sonra şunun gibi, e, tuzaklar var. Bunlara da dokunmamanız lazım. İşte etrafında dönüyor yarak gibi. E, buna değerseniz biraz damage alıyorsunuz. Honor'ınız gidiyor işte. E, devam ediyorum. Diğer bir tuzakta görüşürüz. Şimdi geldiniz. Böyle kapalı kapılar var. Demek ki bir tane kolu doğru düzgün çekmemişsiniz arkadaşlar. Şimdi geri dönüyoruz o kolu çekmeye. Evet arkadaşlar, e, şunlar gibi tuzaklar da var. Üzerine gelirseniz patlıyor ve size oldukça hasar veriyor. Bunlara dokunmadan geçmeye çalışın. Evet, bu kolu çekmeyi unutmuşuz. Hemen bu kolu çekiyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Buradan. Evet, gördüğünüz gibi kapılar açıldı. Ee, şurada ileride bir tane daha kol vardı. Onu şu aşağıdan gidip çektim. Ee, bakın bu katta bu şekilde bitmiş oldu. Ee, Gauntlet de böyle. Zaten şu an herhalde tüm, e, Gauntlet, yani tüm oda çeşitlerini göstermiş oldum sizlere. Hemen devam ediyorum dediğim adımdan. Bakalım bize hangi ekstra bir lanet gelecek. Allah kahretmesin.
Evet, e, bize ne geldi? Bu şey yoktu bizde. E, canavarlar diyor size vurduğunda diyor, size vurduğunda yüzde beş life'ınızı, mananızı ve enerji shield'ınızı yok eder. Direkt kaldırır yani, hani çalma falan da değil. Direkt alıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. O kadar kötü değil. E, dokunmamasını sağlayacağız. Devam ediyorum buraya geçtikten sonra. Evet arkadaşlar, bu kat da bitti. Zaten honor'ım full. Boş boşuna e, yenilemiyorum. Tekrardan buradan devam ediyorum. Bakın mis gibi hiçbir lanet yok önümüzde. Devam edebiliriz. Ritüelden devam edeceğim. Hemen giriyorum. E, ritüeli tekrardan hatırlatayım. Şöyle sunaklar vardı. Bunları kesiyoruz işte. Hemen geliyorum tekrardan. Sacred Water'ımızı aldık. Devam ediyoruz. Şimdi ileriye bakalım. Ee, burada e, eğer ben buraya gidersem mecbur buraya gitmek zorunda kalacağım ve benim honor'ımı yüzde elli azaltacak. Yani benim iki bin varsa bine düşecek. Bu bildiğin bizi sikmek demek ya. Buradan gitmeyeyim. Ben en iyisi aşağıdan Sacred Water'dan gideyim. Sonra bir de size e, bunu göstereyim. Sacred Water'ı aldık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi ben buraya gideceğim mecbur. Tek bir seçeneğim var. E, Ritual Trail'i yapacağım. Sonrasında benim diyor ki ya diyor senin honor'ını yüzde yirmi beş azaltacağım. Ya da diyor ki e, senin diyor Energy Shield'ını yok sayacağım. Böylelikle benim Energy Shield'ım giderse iki yüz honor'ım da gitmiş olacak. E, size onu göstereyim. Bu zaten direkt ne kadar honor'ım varsa yüzde yirmi beş azaltıyor. Hemen ritüeli yaptıktan sonra devam ediyorum. Bunu zaten göstermiştim arkadaşlar. Bunun içinde işte e, riske girmeniz gerekiyor. Şu an e, riske girmeye gerek yok. Ben normal devam edeceğim. Biri iyi, biri kötü işte. Bunu kendinize göre e, seçmeniz gerekiyor. Yani genelde bundan, bunları tercih etmemeye çalışın. Ben size diyeyim. Hemen devam ediyorum buradan. E, demiştim size No Energy Shield'a gidelim. Chalice Trial. Hemen girdim. E, bunu yaptıktan sonra hemen devam ediyorum. Evet, bu katı da bitirdik. Bu katı bitirdikten sonra bize diyor ki hem honor'ını yenile hem de diyor sana bir random boon kazandırayım. Bakalım bize ne verecek? Hiçbir sikim vermedi. Reject Merchant Price götümüze sokarız. Aa, gerçi o vardı. Pardon. Bize movement speed verdi oğlum. yüzde kırk çok iyi lan. Tamam. Devam edebiliriz. Şimdi direkt devam ediyorum videoyu kesmeden. Ee, canavarın yanına gidiyoruz. İşte son boss'u keseceğiz. Ee, dördüncü pointimizi bu şekilde almış olacağız. Evet. Burada çok bunlara yakın durmamaya çalışın. Bunlar da harbiden çok güçlü. Hareketli olun. Zaten kesersiniz yüksek ihtimalle. Çok vurmuyor zaten. Bakın bitti. Ya siz de yaklaşsanız da çok vurmaz zaten. Az önce vurdu gördüğünüz gibi. kırk elli falan canım gitti. Hemen buradan devam ediyorum. Ee, geldim. Burada artık dördüncü Ascendancy puanınızı e, alacağınız yer işte. Aldınız. Bu şekilde bitti. üç ve dördüncü katı yapmamı isterseniz de
Sikimin keyfine göre belki iptal ederim, belki etmem.